Arkadaşlar herkese merhabalar. Birinci soruyla başlıyorum. X üzeri ln x eşittir e üzeri 4. Denkleminin çözüm kümesi sorulmuş bize. Şimdiye kadar hiç yapmadığımız bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu eşitlikte her iki tarafın ln'ini alacağız. Niye ln derseniz onu da söyleyeyim. Çünkü burada kuvvetli arkadaşlar x üzeri ln. Ln verildiği için. O zaman arkadaşlar her iki tarafın ln'ini alarak başlıyorum. Hem buranın hem de buranın ln'ini alıyorum. Dolayısıyla burada içeride x üzeri ln x var. Burada da e üzeri 4 var. Arkadaşlar buradaki kuvvet başa gelir mi? Gelir. Ne olur? Ln x. Bu ifade de ln x. Peki biz bunu 4 ln e diye yazar mıyız? Evet yazarız. Şimdi soru bitti gibi değil mi? Çünkü niye? Ln x ile ln x'i çarparsam ln kare x olur. 4 ln e 4'tür. O zaman burada şunu söyleriz. Ln x ya 2'dir değil mi arkadaşlar? Ya da eksi 2'dir. Buradan x eşittir e kare, doğru mu? Evet. Aynı şekilde x eşittir e üzeri eksi 2 şeklinde söylenebilir. Yani çözüm kümesi e kare ile e üzeri eksi 2 denebilir. Hocam şıklarda e üzeri eksi 2 1 bölü e kare diye verilmiş. Dikkat edin arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan olur deriz. İkinci soruda arkadaşlar bakın okyay metodunu kullanacağım. Şurada ln tabanı var. Eşitliğini sağlayan x değeri sorulmuş. O zaman burada arkadaşlar bu e'yi karşı tarafa gönderiyorum. Bu ifadeyi aynen aşağıya düşürüyorum. 2e üzeri x artı 48 eşittir e üzeri 2x oldu. Bakın karşıma şöyle bir denklem geldi. E üzeri 2x eksi e üzeri x 2e üzeri x artı 48 eşittir 0. Şimdi değişken değiştirme yapacağım burada. E üzeri x'e a dersem e üzeri 2x a kare olur. Yani bu ifade a kare eksi 2a artı 48 oldu. Hemen çarpanlarını ayıralım. Çarpımları 48'i, toplamları eksi 2'yi veren iki tane sayı var mı? Var. Ama arkadaşlar ikisi de eksi olacak. Çünkü burası neden? Eksili bir ifade. Fakat burada şöyle bir hata yaptım herhalde. Çünkü niye? Şuradaki 48 bu tarafa geçerken eksi olarak geçiyordu. Onu arkadaşlar hemen düzeltelim. Şu ifadeyi eksi 48 yapalım. Öyle olsun. Evet. Öyle olsun derken gerçekte de öyle zaten. Şimdi aynı şeyi tekrar söylüyorum. Çarpımları eksi 48'i, toplamları eksi 2'yi veren iki tane sayı var mı? Var. A'ya A, eksi 8'e artı 6. Karşılıklı çarpınca oluyor. Çapraz yaz. Hadi yazdık. Bu ifadenin 0'a eşit olması A'nın ya eksi 6 ya da 8 olduğu anlamına geliyor. Şimdi gençler biz A dediğimiz ifade neydi? E üzeri x'ti. Şimdi e üzeri x'in eksi 6 olma ihtimali yok. Hiçbir üst ifade negatif bir değere eşit olmaz. O zaman e üzeri x'i 8'e eşitleyelim. Tamam. Buradan gelecek olan köke bakıyoruz. E'yi karşı tarafa gönderdiğimde x buradan ne olur? Ln 8 olur deriz. Doğru cevap Ceyhan.
Evet, burada da bir değişken değiştirme yapacağım. Bakın şöyle yapacağım değişken değiştirmemi. Ln x'e a dersem, dikkat, logaritma x tabanında e'ye 1 bölü a demeliyim. Çünkü ln x dediğim ifade e tabanında x'tir. E tabanında x a olursa bu ters çevrildiğinde logaritma x tabanında e olduğunda buna 1 bölü a derim. Bu durumda arkadaşlar ln x gördüğüm yere a yazdım. Logaritma x tabanında a, e gördüğüm yere de 1 bölü a yazdığımı düşünürsek a eksi 3 bölü a eksi 2 eşittir 0. Böyle bir eşitlik elde ederim yukarıdaki denklemde. Şimdi her iki tarafı a ile çarpıyorum. A kare eksi 3 eksi 2a eşittir 0 oldu. Bakın bunu çarpanlarına ayıralım. Şöyle biraz daha güzel yazayım. Tamam. A eksi 3'e a artı 1 diye ayrılır. Artık bunu biliyoruz. A buradan 3 ya da eksi 1 çıktı. Şimdi a dediğimiz ifade neydi? Tekrar ona dönelim. Ln x'ti. Ln x 3 olursa x e küp olur. Dikkat. Ln x eksi 1 olursa x e üzeri eksi 1 olur. Bana bu denklemin köklerinin çarpımını sormuş. Yani e küple e üzeri eksi 1'i çarp diyor. O da ne olur? E kare sorunun cevabı olur. Doğru cevap Denizli. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Arkadaşlar x'i de ln. O zaman bu ifadeler birbirine eşit olacak. 2x eksi 5 eşittir 5 eksi 2x. Eksi 2x'i buraya attım 4x. Eksi 5'i buraya attım 10. X eşittir ne olur? 10 bölü 4. Yani 5 bölü 2. X 5 bölü 2. Yalnız arkadaşlar şimdi 5 bölü 2'yi gördük, hemen işaretlemeyelim. Niye? Çünkü bizim hani denklem çözerken genel bir anlayışımız vardı. Paydayı sıfır yapan kökler hiçbir zaman çözüm kümesine dahil edilmez diyorduk, hatırlayın. Şimdi sen bir ln, bir logaritma, bir arkadaşlar böyle bir özel fonksiyonlu bir denklem çözüyorsan bulduğun kökler o fonksiyonun tanımsız yapmamalı. Mesela burada logaritmada arkadaşlar biliyorsunuz bu ifade sıfırdan büyük olmalı. Yani ben buraya x yerine 5 bölü 2 yazdığım zaman dikkat edin arkadaşlar. O zaman bu ifade sıfır oluyor. Halbuki biz logaritmalı bir ifadeyi hatırlayacak olursanız arkadaşlar demiştik ki a sıfırdan büyük olacak, 1'den farklı olacak ve şurada gördüğün bu x ifadesi, bu sayı her zaman sıfırdan büyük olacak demiştik. Burası dikkat edin, burası sıfır oluyor. O zaman arkadaşlar 5 bölü 2 bu denklem aslında sağlamıyor. Sağlıyor gibi görünüyor ama sağlamıyor. Yani denklemin çözüm kümesi bu durumda ne oluyor? Boş küme olmuş oluyor. Doğru cevap A şıkkı. Bu söylediğime çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu sorular ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tipleri arkadaşlar. Belki basit gelebilir size ama ÖSYM bunları soruyor. Ln x'e a dersem ln kare x ne olur? A kare olur. O zaman denklem a kare eksi a eksi 2 şeklinde olur. Yani ben bunu çarpanlarına ayırırsam a eksi 2 a artı 1 şeklinde ayrılır. A buradan 2'dir ya da eksi 1'dir. A dediğimiz ln x, unutmayalım. A dediğimiz ln x. X buradan ne olur arkadaşlar? E kare olur. Bunu zaten artık anlıyorsunuz. X buradan e üzeri eksi 1 olur. Bana bunların yine çarpımını sormuş. E kare ile e üzeri eksi 1'i çarparsan e üzeri 1 yani e olur diyebiliriz cevaba.
Evet, 6. soru. Olduğuna göre ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar logaritmalı ifadelerle işlem yaparken ilk tabanlara bakın. Bakın burada 3 tabanı var, burada 9 tabanı var. O zaman şöyle yapacağım. Bu ikisini de arkadaşlar 3 tabanında yapmaya çalışacağım. İlk önce bu 2'yi başa atayım. Bu ifadeyi 2 logaritma 3 tabanında x diye yazayım. 9'u 3 üzeri 2 diye yazdığımı düşünün. Onu da başa atın. 1 bölü 2 logaritma 3 tabanında x olur. Şimdi bu ifadeyi bu işlemi yaparken işlemi katsayılar arasında yapacağım. Yani 2x eksi 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında x olmuş olacak. Yani bir nevi sanki logaritma 3 tabanında x parantezini alıyormuş gibi işlem yapıyorum. Ne olur burası? Paydaları eşitledik. 3 bölü 2 mi oldu? Evet. Bakın. Bundan sonrası zaten hızlı bir şekilde gidiyor. 3'ler sadeleşir. Logaritma 3 tabanında x 2 olur. X buradan ne olur arkadaşlar? 3'ü karşıya atıyorum. Değil mi? Yanlış yaptım. Şöyle. 2 oldu, bu karşıya geçti. 3'ü karşıya atıyorum. X aşağıya düşüyor. 3 üzeri 2 yani 9 sorunun cevabı oluyor. Doğru cevap 9. Ama bize adam neyi soruyordu? Logaritma 27 tabanında 9'u soruyor, değil mi? O zaman 9 3 üzeri 2'dir. Onu da şöyle açık açık yazayım. Hem 2'yi hem de 3'ü başa atacak olursam logaritma 3 tabanında 3 1'dir zaten. 2 tabanında 3 olur deriz. Doğru cevap Bursa. Evet. Yine arkadaşlar logaritmalı bir denklem sorusu. Ne yapmam gerekiyor? İlk olarak tabanları eşitlemem gerekiyor. Tabanlar burada 2 var, burada 4 var. Şöyle yapalım isterseniz. 4'ü 2 üzeri 2 diye arkadaşlar yazayım. Bu 2'yi başa atayım. O zaman bu ifade şöyle olur. 2 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 eksi x olur. Bakın bunlar gitti zaten. Tamam. Şimdi her ikisi de 2 tabanında logaritmalı ifade oldu. Bu durumda bu sayılar birbirine eşit olacak. 9 eksi x kare 3 eksi x'e eşittir. Hepsini bir tarafa atarsam, yani şu tarafa toplayayım. X kare eksi x eksi 6 oldu. Çarpanlarını ayırıyorum. X eksi 3'e x artı 2 diye ayrılır. X buradan ya 3'tür veya arkadaşlar eksi 2'dir. Şimdi ne yapıyorduk hatırlayın. Bulduğumuz kökleri burada logaritmada hani yazıp tanımsız olup olmadıklarını kontrol ediyorduk arkadaşlar. Şimdi ben buraya 3 yazarsam burası 0 olur. O zaman 3 arkadaşlar bu ifadenin denklemin kökü olamaz. Değil mi? Eksi 2 yazarsam sıkıntı var mı? Yok. Burada var mı? Burada da yok. Dolayısıyla bu denklemin değeri kaçtır? X değeri eksi 2'dir diyebiliriz. Bunda da benzer işlemler yapacağım arkadaşlar. Tabanların aynı olduğunu gördüm. O zaman logaritma 2 tabanında dikkat x artı 4 bölü x artı 1 şeklinde yazayım bu ifadeyi. 2'yi gönderdim diğer tarafa. X artı 4 bölü x artı 1 eşittir 2 üzeri 2 oldu. Yani 4 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacak olursam x artı 4 eşittir 4x artı 4 olur. 3x 0'a eşit olur. X buradan nedir? 0'dır. Bakıyoruz 0 arkadaşlar bu logaritmalı ifadeleri tanımsız yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. O zaman denklemin kökü yani x arkadaşlar 0 olmuş olur.
Evet, yine arkadaşlar her iki tarafın logaritmasını alacağım bir soru tipi. Şimdi kime göre logaritma alacağım? 10 tabanında logaritma alacağım. O yüzden buraya 10 tabanında her iki tarafın logaritmasını alarak başlıyorum arkadaşlar. Bakın şunları da böyle yazayım. X üzeri logaritma x. Bu da 1000 x kare. Tamam. Şu ifadeyi biraz isterseniz şöyle bir toparlayayım. Tamamdır. Şimdi gençler işleme devam edelim. Ne yapıyoruz? Bu logaritma x başa gelir. Geldi. Logaritma x çarpı logaritma x oldu. Çarpım halindeki bir ifadeyi de şöyle toplam halinde yazabiliriz. Bunu da böyle yazdık. Şimdi dikkat. Burasının 3 olduğunu biliyorsunuz. Çünkü 10 üzeri 3'tür bu. Değil mi? Bu da arkadaşlar 2 logaritma x'tir. Bu da logaritma kare x oldu. Şimdi önceki denklemlere benzedi, gördünüz mü? Yani önceki denklemler derken hani logaritma x'e burada a derseniz arkadaşlar, bakın bu ifade a kare oluyor. Burası da 3 artı 2a oluyor. O zaman bu denklemi hepsini bir tarafa gönderirsem şöyle ikinci dereceden denklem elde ettim. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. Bakın bunun çarpanlarından a 3 olur ya da eksi 1 olur. Tabi a dediğimiz ifade neydi? Logaritma x'ti. Logaritma x eşittir 3 ya da logaritma x eşittir eksi 1. X buradan 10 üzeri 3 çıkar, değil mi? Buradan da x arkadaşlar 10 üzeri eksi 1 çıkar. Bana gerçek köklerinin çarpımını sormuş. Yani 10 üzeri 3 1000 yapıyor. 10 üzeri eksi 1 1 bölü 10 yapıyor. Bunların çarpımı ne olur dolayısıyla? 100 olur diyebiliriz. Doğru cevap Edirne. Artık alıştık gibi arkadaşlar. Burada da her iki tarafın logaritmasını alacağım. İsterseniz buraya yazayım. Logaritma, hem bu tarafın logaritmasını alıyorum hem de bu tarafın logaritmasını alıyorum. 10 tabanında logaritma alacağım. X üzeri logaritma x. Burası da x kare bölü 10. Bakın sorunun orijinal arkadaşlar sayıları kırmızıyla gösterdiğim ifadeler. Şimdi bu logaritma x'i yine başa atıyorum. O zaman şöyle bir ifadeyle karşılaşırım. Logaritma x çarpı logaritma x olur. Bu da logaritma x kare eksi logaritma 100 olur. Çünkü arada bölme işlemi varsa bunu çıkartarak, değil mi? Çıkarma işlemiyle gösteriyorduk. Şimdi dikkat. Burası logaritma kare x oldu. Bu 2 logaritma x oldu. Burası da 2 oldu. Arkadaşlar yine aynı şeyi diyorum. Logaritma x'e a dersek o zaman burası a kare. Burası 2a eksi 2 olur. A kare eksi 2a artı 2 mi oldu burası arkadaşlar? Evet. Şimdi burası artı 2 olamaz. Burada bir yanlışlık yapmış olmam lazım arkadaşlar. Çünkü çarpanlarına ayrılan bir şey yok. Evet, şurası arkadaşlar 10'muş. Ben burayı 100 olarak aktarmışım. Dolayısıyla burayı 10 diye arkadaşlar hemen çeviriyorum. O zaman burası 10 olursa burası 1 olur. Yani eksi 1. Arkadaşlar burası da dikkat edin böyle eksi 1 olur. Dolayısıyla bu ifade de arkadaşlar buraya geçerken artı 1 olarak geçer. Tamamdır. Böyle küçük işlem hataları yapılabiliyor. A eksi 1'in karesine eşittir bu arkadaşlar. Dikkat edin, bir tam kare ifade. A buradan kaç çıktı? 1 çıktı. Bizim A dediğimiz ifade hatırlayın logaritma x'ti. O zaman x buradan ne olur? 10 olur diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan.
Şimdi bu soru da arkadaşlar o deminki sorulara benziyor. Fakat burada şöyle yapacağım. Logaritma, dikkat edin, 2x tabanında 2'ye a diyeceğim. Başta söyleyeyim bunu. Böyle yapmayı düşünüyorum. Dikkat, burada 8 var. Dikkat edin. Bu 8'i de arkadaşlar aynı buna benzetmek için 2 üzeri 3 diye yazayım. 3'ü başa atayım. Yani şöyle bir ifade olsun. 2x tabanında 2 artı 1 bölü 3 çarpı 2 tabanında 2x şeklinde olmuş olsun. Bu da 4 bölü 3'e eşit oldu. Şimdi bu ifadeye eğer a demişsem, değil mi? Şuraya a demişsem, burası 1 bölü a olacaktır. O zaman 1 bölü 3a olur bu. O da 4 bölü 3'e eşit oldu. Şimdi her tarafı 3a ile genişleteyim. O zaman burası 3a kare, burası 1. 3a ile genişletiyorum. Unutmayın her iki tarafı. Hem burayı hem de burayı. Dolayısıyla bu da ne olur? 4a olur. 3a ile çarpınca. Hepsini bir tarafa gönderiyorum. Bakın arkadaşlar. Ve bu ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. 3a'ya a, eksi 1'e eksi 1. Zaten buraya gelince tamam zaten çıktı diyorsunuzdur artık. Bu ifade 3a eksi 1 ve a eksi 1 diye çarpanlarına ayrılıyor. A buradan 1 bölü 3, a buradan 1 çıkıyor. Şimdi biz neye a demiştik? Logaritma 2x tabanında 2'ye. Şimdi bunun bir 1 bölü 3 olduğunu düşünün. Bir de logaritma 2x tabanında 1, 2 pardon. Şöyle bir düzeltelim. Logaritma 2x tabanında 2'nin bir de 1'e eşit olduğunu söyledik. Buradan bunu buraya atarsam 2 aşağıya iner. Ne olur? 2x 2'ye eşit olur. X 1 olur. Tamam. X'in 1 olmasında herhangi bir sorun yok. Bunu buraya atar 2'yi aşağıya indirirsek 2x üzeri 1 bölü 3 olur. Her iki tarafın kübünü aldığımda 8 eşittir 2x olur. Her iki tarafın kübünü alınca 1 bölü 3 ortadan kalkıyor. X de buradan ne olur? 4 olur. Bana x değerlerin çarpımını sormuş. Yani 4 ile 1'in çarpımını sormuş. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan olur deriz. Evet, geldik arkadaşlar son soruya. Şimdi denklemini sağlayan x değerlerin çarpımı kaçtır denmiş. Şimdi bu soruda şöyle bir şey bakalım. X tabanında 4 tabanında ama burası x. O zaman bunu açarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu ifadeyi şöyle açacağım. Logaritma x tabanında 4 eksi logaritma x tabanında x. Tamam, burada artı var yalnız. Dikkat edelim. Tamam. Artı logaritma 4 tabanında x'in karesi eşittir 1. Şimdi şuranın 1 olduğunu zaten görüyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir değişken değiştirme kullanayım. Logaritma 4 tabanında x'e a diyeyim. O zaman bu ifade a kare olur. Bu ifadede dikkat edin. Bunun tam tersi olduğu için x tabanında 4. O da ne olur? 1 bölü a olur. Buraya da 1 bölü a yazdım. Burada bir eksi birimiz var ve bir kaça eşit? 1'e eşit, söyleyemedim. Şimdi devam edelim. Şu 1'i bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Ne olur burası? 1 bölü a ya da bu tarafa mı atsam? Fark etmez. Yani güzel düzenli bir şekilde yazayım arkadaşlar. Şöyle yapayım. A kare burada dursun. Sonra 1 bölü a gelsin. Sonra da eksi 2 olsun. Eşittir 0.
Şimdi bu ifadeyi çözmek istediğimde 3. dereceden bir denklemle karşılaşacağım. Demek ki arkadaşlar soruda başka bir taktik kullanmam lazım. Bana x değerlerinin çarpımını sormuş. Şimdi şöyle diyeceğim. Bu denklemi sağlayan x değerleri x1 ve x2. İkinci dereceden belki de x3 değil mi? Yani böyle olmalı. Neyse bana arkadaşlar denklemin kökler çarpımını soruyor bu adam. O zaman şöyle yapayım. Şimdi ben x1'e logaritma 4 tabanında x1 dersem bu da ne olur? A1 olur. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu adam bana denklemini sağlayan x değerlerin çarpımını eğer soruyorsa ben logaritma 4 tabanında x1 artı logaritma 4 tabanında x2 artı logaritma 4 tabanında x3. Çünkü 3 tane denklemin 3 tane kökü gelecek. 3. dereceden bir ifade. O zaman arkadaşlar bakın logaritma 4 tabanında x1, x2, x3 yani bunların çarpımını yakalamış olurum. Fakat burasının a1, burasının a2, buranın da a3 olduğunu gördüğüm için bu da a'ya bağlı denklemin aslında arkadaşlar kökler toplamına karşılık geliyor. O zaman ben şu denklemi düzenlediğimde ki nasıl düzenlerim? A ile çarparım. A küp eksi 2a artı 1 eşittir 0. Böyle bir denklem elde ederim. İşte bu denklemin arkadaşlar dikkat edin söylediğime kökler toplamı bana lazım. Kökler toplamı. Şimdi 3. dereceden de olsa arkadaşlar kökler toplamı eksi b bölü a ile bulunur. Buradaki a ile tabi buradaki a'yı karıştırmayın. Tamam mı? Eksi b bölü a. Bu denklemin yalnız b'si 0. Çünkü şunu kastediyorum. Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir 0 denkleminin kökler toplamı eksi b bölü a. X kareli bir terim olmadığı için yani burada a kareli bir terim olmadığı için 0 bölü 1'den ne olur? 0 olur. Demek ki burası 0'mış. O zaman 4'ü buraya attığımda arkadaşlar bu denklemin kökleri çarpımı 4 üzeri 0 yani kaç olacak? 1 olacak diyebiliriz. Doğru cevap Adana olur deriz. Tamam mıyız? Evet. Arkadaşlar böylelikle 8. testi de bitirmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.